Merhaba arkadaşlar, bugün biz ve nasıl oyun. Barbie de burada, çocuk da burada.
Merhaba arkadaşlar, bugün Asya gördüğünüz gibi elbisesini giymiş. Nereye gidiyor? Elsa partisine, kostüm partisine gidiyor. Asya buraya bak. Ve şimdi Asya'yı hazırlayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üstünde giymiş. Çok tatlı gözüküyor. Şimdi Asya'ya manikür pedikür yapacağız. Ve onu hazırlayacağız. Evet, Asya'yı şimdi oturtalım. Buyurun, elimi tutun, elimi. Oturun. Çok güzelsiniz Asya Hanım.
Barbie de Barbie.
Şimdi Barbie de gelsin. Evet arkadaşlar, böyle tırnaklarımızı yapmak için masamızı koyduk. Ve Asya'nın tırnaklarını yapacağız. Nasıl yapacağız? Asya'nın bakım setiyle arkadaşlar.
Evet,
Şöyle bakın, böyle içinde çok güzel şeyler var.
Aa, Barbie düştü. Aa, Barbie düştü.
Asya. Barbie düşmüş.
Sana da burası.
O zaman Asya içinde ne var bize anlatır mısın?
Yüz var, anne var.
Başka?
Bu var, bu var, bu var, bu var.
O zaman şimdi sana ruj sürelim mi?
Ayı.
Hadi o zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi Asya ile birlikte Barbie de gidiyor. Ve Barbie'ye oje süreceğiz.
Evet.
Uzat Barbie ellerini.
Evet, çok söylüyor.
Çok sürmeyelim. Yoksa kötü durur. Şuraya da sürelim.
Oy.
Oy, düştü. Evet arkadaşlar. Şimdi Asya'da sıra. Getir Asyoş. Asya'nın ellerine çok güzel oluyor.
Oh.
Evet şöyle.
Taşıdı. Bak.
Taşırdım mı? Özür dilerim. Uzat.
Ah. Orada da orada.
Taşırdım mı?
Evet.
Özür dilerim. Tamam getir. Güzel sürelim.
Oy. Bana doğru geldi.
Evet şöyle ojemiz de şöyle.
Dur.
Tatlı. Getir Asyoş. Şöyle sürüyoruz arkadaşlar. Hop. Evet koy ellerini.
Oynadı ki.
Ama koyarsan bence çok güzel şey yaparız. Koydu ellerini.
Dur.
Bastırma o kadar.
Nerede?
Bastırırsan hem taşar ojelerin hem de oje.
Aa bak.
Çok güzel oluyor.
Çok güzel oldu. Şimdi ruj sürelim.
Ay.
Evet arkadaşlar, Barbie'ye ruj sürüyoruz.
Otur.
Asyoş'um yardım eder misin?
Ay, ede.
Tut ruju. Evet arkadaşlar, ben tek yapamıyorum. Yardım istiyorum. Ay düştü.
Aa!
Tut Barbie'yi. Barbie'yi tutuyor arkadaşlar. Asya sürüyoruz Barbie'ye ruj. Ay çok güzel oldu. Şimdi kapatalım. Teşekkür ederim yardımın için Asyoş. Şimdi ne yapacağız? Sen istiyor musun? Şimdi Asyoş'ta sıra.
Evet.
Getir Asyoş dudağını.
Şimdi beni şeyi bitirdiğini.
Evet Barbie'cim, senin her şeyin bitti. Sıra Asyoş'ta.
Dur. Evet.
Evet, Asyoş koydu. Şimdi Asyoş'a rujunu yapıyoruz. Ama çok güzel oldu.
Bak.
Arkadaşlar size yorumlara yazar mısınız? Asya nasıl oldu?
Duanayı dedi.
Hemen aynasını da getirelim Asyoş'umuzun. Buyurun.
Atı.
Açalım, yardım edelim. Şöyle. Hoppala. Ay tutamadım, özür dilerim. Nasıl olmuşsunuz Asya Hanım?
Suya dedi.
Güzel olmuş musunuz? Güzel oldunuz mu? Beğendiniz mi kendinizi Elsa, Asya Hanım?
Evet.
Evet, şimdi krem sürelim size.
Bu da ev.
Olur mu?
Oyun.
Evet arkadaşlar. Şimdi kremimizi sürüyoruz. Şöyle tatlış ellerimize
Bu da evi.
sürüyoruz.
Bu da tırnız.
Böyle tatlı tatlı alıyoruz. Diğer elinizi alabilir miyim Asya Hanım? Şöyle sürüyoruz. Ki ellerimiz çatlamasın, değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar, eğer ellerimiz çatlarsa kuru olur ellerimiz. Şimdi parfüm sıkacağız.
Buraya.
Açalım kapağını Asya Hanım. Açamadık. Aferin.
Yüzü de ayırdı.
Evet. Şimdi durun, üstünüze sıkacağım. Hop şuraya. Şuraya sıkacağım. Kaçtı.
Yüzü de.
Evet. Asya Hanım nasıl? Güzel oldunuz mu?
Hediye önce.
Evet. Elinize de sıkalım. Elinize güzel koksun. Hop hop hop. <laughs> Asya Hanım, o zaman bir ayağa kalkın. Sizi görelim.
Arkadaşlar, Asya Hanım'a bakar mısınız? İlk önce yüzünden başlayalım. Buraya bakın Asya Hanım. Böyle. Elleri ve
Bir aya içeceğim.
<laughs> çok güzel oldu. Evet, şimdi bakalım.
Bir yaptığında evi
Bak. Evet, şimdi bize dönün Asya Hanım.
Bir tane evi yedim.
Ve arkanızı dönün. Arkanızı dönün. Şimdi bize bakın.
Bak üstüye bak.
Elimi tutun.
Bak.
Arkadaşlar bakın Elsa. Elimi tutun Asya Hanım.
Bak.
Evet, dönün.
Yok.
Oo. Asya Hanım döndü. Evet arkadaşlar, şimdi görüşürüz diyelim arkadaşlara. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Kanalımıza abone olun. Like atın ve yorum yapın.
Görüşürüz.
Bugün Asya nasıldı?
Çok güzeldi.
<laughs> Görüşürüz.